Merhaba sevgili arkadaşlar. Çaba, sevgi, emek, gayret ve doğrular mutlaka mutlaka bir gün kazanacak. Ne diyor ayette? Üzülmeyin, sıkılmayın, gevşemeyin. Eğer inanıyorsanız mutlaka siz galip geleceksiniz. Gezi notlarının ikinci bölümünü de yapacağım ama bugün gelirken yolda özellikle böyle kulağımda bu ses hep patladı. Yezidler Müslümanlardan çıkar. Yezid konusunu bilen var mı bilmiyorum. İçinizde izleyenler ama e, bu konulara meraklıysanız birçoğunuzun bildiğini biliyorum. Bu arada videolarıma gösterdiğiniz ilgi için de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eğer faydalı olabiliyorsam ne mutlu bana. Başkaları da paylaşırsınız sevinirim. Yezid kim? Yezid peygamberimizin döneminden sonra, dört halife döneminden sonra e, bir halife ve peygamberimizin başını öpüp okşadığı, sevdiği torununun, yani Hazreti Ali'nin oğlunun, Hazreti kızının torunlarını, peygamberimizin torunlarının kafasını kesen, kafasını kesen bir adam Yezid. Yani özellikle hani bu konuyu Alevi arkadaşlarımız, dostlarımız çok daha derinlemesine ve taraflı bakarlar ama Yezid iyi biri midir? <laughs> Kesinlikle değildir. Yani o yüzden bu kelimeyi kullanmazdım. Yani Yezidler Müslümanların içinden çıkar. Çünkü Müslüman olmayan biri Yezid olamaz. Adam halifeymiş. Peki buradan ne anlıyoruz, ne algılıyoruz? Ben size bunu anlatmaya çalışacağım. Hangi konu üzerinden? Konuyu önce bir dağıtacağım. Beni bilenler biliyor. Sonra bir yere getirip orada toplayacağım. Biliyorsunuz bundan yaklaşık on beş yirmi gün önce orman yangınları çıktı. Güney ve Ege kıyılarında ve bangır bangır bağırdı. Belli bir güruh çıldırdı. İşte oraya yardım yok, uçak yok, şu yok, bu yok ve hani ölen insan değildi. Ölen, yakılan, yanan ormandı, bir canlıydı ve orada yaşayan hayvanlardı. Ve o yaşayan hayvanların yanmış ayaklarının resimleri vesaire, feryat figan. Bir kere oradaki özellikle o kıyılar mevcut iktidara oy vermemiş yani kişiler. Vermedikleri halde bağıra bağıra, çağıra çağıra aldılar mı alacaklarını? Aldılar.
Daha önce bir videomda bu tabirleri kullandım ama bugün çok önemli. Peki ben bu çok büyük felaketten önce ki yaptığım bu videoyu, o videoyu şimdi daha beter bir durum. Gene sel felaketinde orada bir apartman yıkılıyor. yirminin üzerinde can gidiyor. Yine bu kendini yırtan güruh bu konuda tek tük cılız sesler çıkıyor. Ama oradaki ölenlerin içinde özellikle bir yazışma çıktı ya bir kızla abisi arasında. Kendi kız kardeşim yok ama kendi kız kardeşim, kendi kızım, kendi tanıdığım, kendi dostum, kendi can kardeşim gibi üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Ve aklıma hemen bu konu geldi. Yezidler Müslümanlar içinden çıkar. Ben biliyorum, hani içlerini bildiğim için, bildiğim için söylüyorum. Bu kız muhafazakar camiada büyük bir ihtimal malum okullardan mezun. Ve büyük bir ihtimal bu onların onları korumakla görevli, onları yönetmekle görevli, hayatlarını daha iyi idame etsin diye olan belediyelere oy verdiler. Onların mitinglerine gittiler. Şak şak yaptılar. Atkısını yaptılar. Kefenimizle peşinizdeyiz, arkanızdayız dediler ve kefeni giydiler. Abisiyle yazışmaları ortada. İnternetten bakın. Abisi hala onların içerilerini çok iyi bildiğim için söylüyorum. Merak etme, biz öndeyiz, torpilliyiz, önden sana gelecekler, seni alacaklar. Çünkü onun da, onun da üstündeki aslında ezikler de öyle. Merak etmeyin, siz bizim partinin üyesisiniz, kurtarılmış bilin yani gitti her şey. Ama sadece bu esnaflar da böyle bir yalan söyler ya. Abi bundan iyisi yok, vallahi daha aşağı, vallahi daha aşağı olmaz var ya. Aynı o hesap, tüccarlar bunlar. Yezidler bunlar. Oradakiler hakkını alamadı ve bir sürü insan öldü. Hem bu tarafa çatıyorum. Oradaki canlar için bu kadar ses çıkartmadıkları için. Hele bunlara zaten diyecek sözüm yok. Hemen aklıma ayet geldi. Çok üzücü. Diri diri gömülen kız çocuğuna niçin öldüğü sorulduğu zaman, şimdi o kız, o yavrucaklar, o apartmandakiler Diri diri gömülmedi mi? Bir hiç uğruna, onlara oy verenlere, orada gereksiz inşaat yapan müteahhit cezalandırılacak mı? Hiç zannetmiyorum. İnşallah cezalandırılır. Ama onlardansa güzel bir parası varsa hiç zannetmiyorum. Hatayı gene sizde bulurlar. Niye oradan daire aldın? Suç size atılır. Ama bu kafa böyle çalışıyor. Yezid'den beri bu kafa böyle çalışıyor. Sonra da ne diyorlar biliyor musunuz? Kader. Kader böyleymiş. Ya çok üzülüyorum ben, bilmiyorum. Şu aşırı mı hassasım? Kendi yakınımdan biri gitmiş gibi üzülüyorum. Haksız yere ölenlere ve düşün, Allah'ın ayetleri aklıma geliyor. Onların oradaki çırpınışlarını hissediyorum. Ve şu en çok koyuyor. Biz mitinglere gittik, bayrak salladık, onlar için çırpındık. Asım'ın neslini olduk biz. Ele geçirdik her şeyi falan. İktidardayız. Bütün ülke bizim falan. Yalan. Yalan. Sana oy vermeyenlere yaptıkları çabanın yüzde birini size yapmazlar. Niye biliyor musunuz? Bu Yezid kafası. Bunların babaları da bak güle oynaya yine hep aklımdan çıkmıyor kız. Mekkeli müşrikler çocuklarına en güzel kıyafeti giydirip yedi sekiz yaşında kızları götürürlermiş. Bayram eğlenceye götürürlermiş. Kız güle oynaya gidermiş babasıyla. Babası onu gömermiş. Kız oyuncakla oynarken babası onu gömermiş. Şimdi ne farkı var? Bu kızların, bu çocukların muhafazakar camiada bir şey yapıyoruz zannedip de kandırılmışlıkları için içerisinde ne günahları var? Ha onlar da suçlu. Düşünmedikleri için, akletmedikleri için, Kur'an'ı okumadıkları için evet onların da payı var. Bunu da es geçmeyelim. Tatildeydim bir iki haftadır. Yine çıkacağım inşallah yakın zamanda tekrar. Fazla nazar deyip artık yıldırım çarpmazsa. Aslında kendime sadece tatil değil, yeni bir yerleşim hayat kuracağım bir yer bakıyorum.
Ah, kusura bakmayın, biraz bu konuda iki üç gündür çok üzülüyorum. Zaman zaman hani mutlu olmaya çalışsam da. Çünkü bir sürü insanı düşünüyorum öyle. Neye kurban edildiklerini. Babaları götürüp Mekkeli müşrikler öldürüyor ziyan ediyordu ya, bunları da malum okullarda okutup topluma faydalı bireyler falan diyorlar ya, yalan. Kendilerine köle, kul, köpek olsun bireyler istiyorlar. Affedersiniz yani kaba bir tabir oldu ama hatta köpek hakaretsiz. Kendilerine kul köle olsun istiyorlar. Kendilerine tapsın istiyorlar. Ve başlarına bir şey geldiğinde kaza kader diyorlar. Bunların bu Yezid kafası böyle diyor. Yezid kafası böyle çalışıyor. Yezid kendileri hocalık, üstatlık, alimlik makamında oturup parayı pulu size getirtip kendileri cennet gibi bir hayat yaşarlar. Siz müritçikler hep cennetle. Hatırlıyor musunuz? Geçenlerde bir taciz olayı olmuştu bir Düzce tarafında bir tarikat şeyh meyh kızı vermişler ona, on iki on üç yaşındaki kızı falan. Olayın da üstü kapandı. Alo haberciler. Hani ben söyleyeyim de burada beni dinleyenler biraz hani bilinçlensin, biraz akıl, aklınızda, aklınızda olsun. Onun da üstünü kapattılar. Yani onlar kral gibi hayat yaşayacaklar. Sizi her türlü kullanacaklar. Siz müritçikleri böyle kandıracak ve sizin için hiç de bir şey yapmayacaklar ama siz onun için canınızı ortaya koyacaksınız. Yazık, vallahi yazık. Ama gazlıyorlar bunları. Hani içlerinde biliyorum. Böyleyiz, iktidara geleceğiz. Bak sizi güzel işleri yapacağız. Sizi bekçi yapacağız, polis yapacağız, doktor yapacağız. Onu yapacağız, bunu yapacağız, şunu yapacağız. Caz, caz. Siz de oyları bize verin de bizim için çalışın. Hiç kafa çalışmıyor ha. Oy veren otuz milyon, kırk milyon. Ulan işe girebilecek kişi sayısı on bin, abart elli bin. Ne olacak öbürleri? En büyük torpiller ve en çok yalayanlar olacak. Kafa da çalışmıyor. kırk milyonluk devlet kadrosu mu var? Kafa da basmıyor ama ben olacağım. Hepsine boncuk dağıtıyorsun. Sen, sen, sen. Evet sen en kral sen, en harika sen. Sonra hayat perişan. Şimdi bu haberleri de kimlerden duyuyoruz biliyor musunuz? Malum onların kendi basın medyasından değil, yine sol cenahtan. Ama böyle bir çatışma var diye onlar bunların hakkını, muhafazakarların hakkını savunmaya çalışıyor. Ha, sol cenah çok mu iyi? Değil. Ama iyi tarafları da var, kötü tarafları da var. Bunu görmek lazım.
Ha ama Yezid kafasının, Yezid kafasının iyi olma ihtimali var mı? Çocuklarını diri diri gömen, yaşayan cesetlere çeviren, üç kuruş menfaat için çocuğunu satan. Ya senin çocuğunu satan işte birinden ne farkın var ki? Hayatında onlara kul köle yapıyorsan, düşünemeyen bir sığır yapıyorsan çocuğunu, ha diri diri gömmüşsün, ha onu kul köle yapmışsın. Of, ama bu tatil anımda böyle muhafazakar camiadan gelip üniversite okumuş birkaç üçlü kız grubu geldi, iki üç tane. Pırıl pırıl insanlar. Görüyorum, farkındayım. Ama o kadar çekinik, o kadar kısık, o kadar bastırılmış, o kadar sesini çıkaramayan, yeni yeni böyle hayat, kendilerince bir hayat görmeye çalışıyorlar. Görebilirler mi? İnşallah görürler. Ama size o hayatı göstermezler. O dünyayı, dünyanın farklı bir yüzünü sizin hiç görmenizi istemezler. Her şeye size günah uydurarak, her şeye günah diyerek sizin hayatı görmenizi engellerler. Ama onlar, o üsttekiler her türlü günaha ve rezilliği işlemeyi kendilerinde hak bulurlar. Ama sizin evinizde neredeyse televizyon bile olmasını istemeyenler vardı zamanında. Şimdi herkesin elinde televizyon. Ama yazık, vallahi yazık. Son olarak bu videoyu kısa keseceğim. Sizi cennetle vaat ediyorlar, cennetle kandırıyorlar. Halbuki sen bu dünyayı cennet haline çevirmezsen ahirette de cennetin olmayacak. Ama onlara bakın, kendileri onlarca, yüzlerce, binlerce araçla cennet <laughs> ötesi bir hayat yaşıyorlar. Size bir asgari ücreti şöyle rahatça ağız tadıyla böyle beş günlük tatili bile size çok görüyorlar. Ve siz onlar için çalışıyorsunuz. Gittiğim yerde öyle bir tane cami vardı. Bozcaada'da. Bir tane. İşte bir cemaat mi, iki cemaat mi ne var? Cemaat bile yok yani. Hoca ya da bir ya da iki kişi alıp tatile gelenlerden kılıyor arkasından ama işte hocanın da sesi güzelmişmişmiş falan geliyor. Hocamızın da diyor böyle yağlıyorlar, ballıyorlar böyle. Hocamızın ne güzel işte hocam hakkını helal et diyor, bize namaz kıldırdın. Tutuyorum kendimi, tutuyorum. Ben orada burada cemaatte kılmam, ben kendim ayrı kılıyorum. Dayanamadım. Sen niye dedim onlara helallik istiyorsun? Hoca dedim senden helallik isteyecek. Senin yediğin her kuruştan alınan vergilerle ona burada bir kişi için lojman verilip maaş ödeniyor be. Burada bir tane böyle namaz kılsın diye. Günde bir saat mesaisini ayırmıyor. Şu adada gezip de insanlara din mi anlatmış? Allah'ını seversen dedim ya. Sen hak, o hakkını helal etsin.
Hiçbir şey diyemedi biliyor musun hoca? Böyle apıştı kaldı. Hiçbir şey diyemedi. Dedi bir manyak geldi. Geldi evet. Sana da buradan oraya geldim sana tebliğ etmeye hoca. Orada oturuyorsun, duruyorsun. Bir de millet öyle kapıda öne duruyor. Şey geçiyor orada hani turistik yer tabii. Herkes e, çok rahat giyimli. Ondan sonra her yerde Bozcaada şaraplarıyla ünlü falan. Bir de orada durmuş az önce bir gün önce görmüştüm artık dayanmadım birikti bende. Çık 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 nık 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 yapıyor orada. Ulan çık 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 nık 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 yapıyorsun. O çık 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 nık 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 yaptıklarının vergileriyle orada yaşamaya kendin keyif çatıyorsun. Sonra da onlara herkesi cehennemlik kendini cennette ilan ediyorsun. Ya bilmiyorum ama vallahi büyük konuşamıyorum. Eğer sen cennete girersen ben cennet bana haram olsun. Bu kafayla, bu Yezid kafasıyla kendi kız çocuklarını diri diri göm, günahları birkaç şeye indirge, onları yapmıyorum diye yapmadığını zannediyorsun ya, dedikodu gırla, oradaki herkese eleştiriyorsun, oradaki herkese tukaka diyorsun ve onların verdiği o içki şaraptan alınan, kıyafetten, o turistik yerden alınan vergilerin birikimlisiyle sana ödenen ve o maaş sana neden ödeniyor ya? Ben oraya geldiğimde ezan okunsaydı ben ezan okurdum. Birinde de namaz kılardık beraber kıldırırdım. Ne için para alıyorsun sen ya? Bunun için mi? Bunun için mi var imam kadrosu? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ama bu işte Yezid kafası. O adamı tepeye geçirirseniz peygamberin torununun kafasını bırakın, yeminle size ellerine geçirse peygamberin kafasını keserler. Kesmemişler mi tarihte? Ki kesmişler. Peygamberlerin kafası kesilmiş, çarmıha gerilmiş, öldürülmüş, deli denmiş, sapık denmiş, sapkın denmiş, ateşe atılmış, suya atılmış. Yapılmış, yapmışlar. Kim yapmış bunu? Yezid kafası yapmış. O yüzden etrafınızdaki Yezid kafanızlarına dikkat ediniz. Babanız Yezid kafası olabilir. Babanız sizi diri diri toprağa gömebilir. Anneniz sizi diri diri toprağa gömebilir. Eşiniz, arkadaşınız, dostunuz. Lütfen aklınızı kullanın. Sizin bir aklınız var. Allah size akıl vermiş. Hayvan güdülerinizle değil, insan güdülerinizle, hayatta kalmak için değil, lütfen insan kalmak için yaşayın. Hoşça kalın.